Risale-i Nur talebelerinin hasları olan sahip ve varisleri ve hasların hasları olan erken ve esasları olan kardeşlerime bugünlerde vuku bulan bir hadise münasebetiyle beyan ediyorum ki Risale-i Nur hakaik-i İslamiye dair olan ihtiyaçlara kâfi gelir. Başka eserlere ihtiyaç bırakmıyor. Şimdi bu Üstad kime söylüyor? Kime diyor? Biz daha önce kadar Nur tabi diyor ya herkese. Abi Risale-i Nur kâfi, başka kitaba lüzum yok. Bir şey demiyor. Sen işte kibar insan. Diyor ki Risale-i Nur talebelerinin hasları olan sahip ve varisleri ve hasların hasları olan erken ve esasları olan kardeşlerime bugünlerde vuku bulan bir hadise münasebetiyle beyan ediyorum ki. Anladın mı? Onun için onlara diyor. Bazı şey, kardeşim mesela adam başka kitap okur, ama Risale-i Nur okur. Bir nur dairesinde diye. Bir şey yok. Nur talebesi olmak için başka da okumayacağım diye bir kaydı yok yani. Ama şöyle nur diyor, o da okur. Ama şimdi meratip var tabii. Has talebeler, erkanlar böyle şeyler var. O zaman işte onlara diyor. Anladın mı? Yani öyleymiş meğerse. Bizim o tamam. Yine mektep dersleri kitapları değil canım. Hakikaten kitapları. Evet. Zamanında gösterdi yani. Evet, burası biraz tarihimiz. Gel canım.
Risale-i Nur talebelerinin hasları olan sahip ve varisleri ve haslarının hasları olan erkan ve esaslar olan kardeşlerime bugünlerde vuku bulan bir hadise münasebetiyle beyan ediyorum ki Risale-i Nur hakaik-i İslamiye dair ihtiyaçlara kafi geliyor. Başka eserlere ihtiyaç bırakmıyor. Kat'i ve çok tecrübelerle anlaşılmış ki imanı kurtarmak ve kuvvetlendirmek ve tahkiki yapmanın en kısa ve en kolay yolu Risale-i Nur'dadır.
Evet, 15 sene yerine 15 haftada Risale-i Nur o yolu kestirir. İman-ı hakikiye ishal eder. Bu fakir kardeşiniz 20 seneden evvel kesreti mütalaa ile bazen bir günde bir cilt kitabı anlayarak mütalaa ederken 20 seneye yakındır ki Kur'an ve Kur'an'dan gelen Risale-i Nur bana kafi geliyorlardı. Bir tek kitaba muhtaç olmadım. Başka kitapları yanımda bulundurmadım. Risale-i Nur çok mütenevvi hakaika dair olduğu halde telifi zamanında 20 seneden beri ben muhtaç olmadım.
Kendi zamanında
Telifi zamanında 20 seneden beri ben muhtaç olmadım. Elbette siz 20 derece daha ziyade muhtaç olmamak lazım gelir.
devam et.
Hem madem ben sizlere kanaat ettim ve ediyorum, başkalara bakmıyorum, meşgul olmuyorum. Siz dahi,
Sizden kalk dur. Dur orada. Şimdi orada ne diyor icap eder gençler? Madem oraya bu.
hem madem ben sizlere kanaat ettim ve ediyorum, başkalara bakmıyorum, meşgul olmuyorum, siz dahi,
Siz de bak ne geliyor aranıza? Bana değil mi? Siz de bana söyleyin.
Kanaat
Kanaat etmeniz lazım dedi. Ödemek değil mi?
Evet.
O geliyor şimdi. Bak yine yeniden oku.
hem madem ben sizlere kanaat ettim ve ediyorum, başkalara bakmıyorum, meşgul olmuyorum, siz dahi Risale-i Nur'a kanaat etmeniz lazımdır. Belki bu zamanda elzemdir.
Şimdi kendi yerine Risale-i Nur diyor. Demek Risale-i aynı kendi gibi. Bu söyle ya. Bu da büyük bir mürşit ya. Büyük bir iman hadimi ya. Büyük bir tefekkir ya. Değil mi yani? Büyük bir alim. Allame ya böyle. Onun yerine bak Risale-i Nur diyor. Demek ki bu Risale-i Nur onunla daimi üstad. Mesela adı ne senin? Mehmet sen? Sen? Sen Fatih mi? Sen? Engin. Sen? Bu arkadaşlar ya eyvah üstadı göremedik. Ondan ders alamadık dememeleri için onlar kıyamete kadar gelen nesiller aynı üstaddan ders almış gibi. Üstadı mürşit tanımış, onun şeyinde olmuş gibi Risale-i Nur'la aynı mana devam ediyor. Öyle değil mi kardeş? Böyle geliyor kelam. Madem ben sizinledir, kadirdir, başka ikinci başmıyorum, şey yapmıyorum. Siz de bana bu zamana Risale-i Nur. Bu üstad demek. Onun için madem nurları buldunuz mu Allah Anadolu'nun ortasına Allah göndersin.
Merkezine yani. Üstad Bediüzzaman. Onun ruhu hali şimdi. Yani o da o herkes bilmez işte yani. Onun eserleri işte. Yani aynı zamanda yani Üstad değil ya. Yani Üstad değil, biliyorsunuz ya. Hizmet ettiğimiz dairedir, onların dairesidir. Âl-i Beyt'in dairesidir diyor. Bana emirden vereyim, onu bir yer var. Bunu ben her zaman düşündüm orada yani. Ben sayfayı acaba o şey İbrahim bin okumuşlardı. Ben bir ibadet ve sülük ve riyasetle gördüğü hakikater ve perdeler arkasında müşahede ettikleri hakikat imaniye, onlar gibi Risale-i Nur ibadet yerinde ilim içinde hakikaten bir yol açmış. İbadet yerinde ibadet alıyorsunuz yani ibadet yapıyorsunuz böyle uyguna buluyorlar da. Onun gibi diyor ilim içinde yol açmış. Sülük ve evrak yerinde mantıki burhanlarla ilmi hüccetler içinde, doğrudan doğruya ilmi kelam içinde ve ilmi akide usul din içinde bir velayet-i kübra yolu açmıştır. Ne yolu açmış? Velayet-i kübra yolu. Bütün diğer ve şuna açmıştır ki bu asrın hakikat ve tarikat cereyanlarını galebe eden, galebe çalan felsefi davetlere meydan galebe ediyor, meydandadır. Tespit hata olmasın. Nasıl ki Kur'an'ın gayet kuvvetli ve mantıki hakikati, sair dinleri felsefe tabiyenin savletinden ve galebesinden kurtarıp onlara bir nokta istinad oldu. Taklidi ve aklın haricindeki usulleri bir derece muhafaza etti. Aynen öyle de onun bu zamanın bir mucizesi ve nuru olan Risale-i Nur dahi felsefe maddiyeden gelen dehşetli dalalet-i ilmiyeye karşı avam ehl-i imanın takıntılan imanlarını o dalalet-i ilmiyenin sarılığından kurtarıp bu ehl-i imana bir nokta istinad, yakın uzaklarda olanlara dahi zapt edilmez bir kan hükmüne geçmiştir ki bu emsalsiz dehşetli davetler içinde yine avam-ı imanı şüphelerden İslamiyetini hakikatsiz vasıflarından muhafaza ediyor. Allah Allah, çok üstad diyor ki ya Risale-i Nur dahi felsefi maddiyeden gelen dehşetli dalalet-i ilmiye diyor. Nedir bu kardeşler? Bunu 11. ricada anlatıyor.
Bana sen değil misin? Cenab-ı Hak mütevazi talep ediyor. Cenab-ı Hak hakim ya. Hakim değil mi? Esasında. Alim hakim hakim. İşte yani derler ki İslam ulemalar, dünyada hikmet galiptir, ahirette kudret galiptir. Diyor hikmet yani. Mücelaya alim hakim. Hakim ismi de sebepleri istiza ediyor. Söyleyeyim, neymiş hakim ismi? Her şey bir sebep var, öyle yani. Hakim olduğunu. Yoksa kudret iş yapar. Sebepler böyle, onu da icat beraber icat ediyor. Şimdi sebep öyle, bu alemde öyle hikmetiler yani. İmtihan sırrı, teklif sırrı böyle icap ediyor. Bak bu zelzeleden bir sorun. Siz sebepler ortada var ya. Bilim diyorlar ya. Bilim orada bak. Şimdi biz Allah'a katmadan bilim işte o tarz dalalet ilmi diyor. Ne oluyormuş? Dalalet ilmi. Dalalet ilminden gelen dalalet. Allah'ı kabul etmiyor yani. Mesela misal bana sen gözünde adını senin Sadık, sen okuduğun şeye göre, fenlere, okuduğun ilimlere göre gece gündüz nereden oluyor? Söyle. He? He? Dur. Desene ya. Ondan değil mi? He öyle. Yalan mı bu? Doğru. Yalan değil, doğru. Ama gece gündüz dünyanın dönmesine oluyor değil mi? Ama nerede Allah? Tamam da şimdi nerede Allah? İşte Üstad diyor ki dünyayı döndüren kudret diyor. Tamam doğru. Fakat onu döndüren bir failden bahsediyor. Bir saniden bahsediyor. Hakim bir zattan bahsediyor. Azabı mi? İşte fenle bunlar. Hep sebepler orada kalmış. O sebepleri halkeden, onu tahrik eden zattan bahsetmiyor. Bak mesela bir de şu var. Ha, onu okuyayım ne? Güzel 15 Şubat'ta bir şey, üçüncü kelime. La ilahe illallah vahdehu la şerike leh. La şerike leh. Onu okur musun ben şey şu alanı onu?
La şerike leh'tir. Bundaki hüccete gayet kısa bir işaret şudur ki, Ayetül Kübra şuanın madeni, üstadı, esası ve Ayetül Kübra namında olan قُلْ لَوْ كَانَ مَعَهُ آلِهَةٌ كَمَا يَقُولُونَ اِذَنْ لَابْتَغَوْا اِلَى ذِي الْعَرْشِ سَبِيلًا ilahir ayet-i ekberidir.
Yani ayeti manası, sarı açık manası yani
Yani eğer şeriki olsa ve başka parmaklar icada ve rububiyete karışsaydılar, intizam-ı kainat bozulacaktı.
Dur.
Demek ki kainatın intizamlı olması, intizamı Allah'ın varlığının bilinmesi nesi oluyor? Delil delil oluyor. Eğer diyor, kitabı oturun ve sert olur. Eğer
Yani eğer şeriki olsa ve başka parmaklar icada ve rububiyete karışsaydılar, intizam-ı kainat bozulacaktı. Halbuki küçücük sineğin kanadından ve göz bebeğindeki hücrecikten tut, ta tayyare-i cevvi olan hadsiz kuşlara, ta manzume-i şemsiye kadar her şeyde cüz'i külli, küçük ve büyük, en mükemmel bir intizam bulunması, şeksiz ve kat'i bir surette şeriklerin muhaliyetine ve madumiyetine delalet ettiği gibi, vacib-ü vücudun mevcudiyetine ve vahdetine bilbedahe şehadet eder.
evet. Evet. Şimdi kardeşler, bakınız, gençler, maalesef tabii işte asrın başında şurada okuyacağız. Söyleyeceğiz, Osmanlı Devleti başında. Aynı bu okuyacağım bahis 1911'de bastırdığı muhakebatta onda da var. Muhakebat eserinde de var. Aynı. Ya enteresan ya. Demek şimdi ayetin sarı manası ne diyor? İntizam kainatı, kainat intizamını tevhide, Allah birliğine, değil mi? Öyle delil gösteriyor. Bu başka bir şey. Okuruz şunu. Bu ayetin
Bismillahirrahmanirrahim. Bu ayetin sani'in vücut ve vahdetine işaret eden delillerinden biri de inayet delilidir. Bu delil kainatı ve kainatın eczasını ve envaını ihtilalden, ihtilaftan, dağılmaktan kurtarıp bütün hususatını intizam altına almakla kainata hayat veren nizamdan ibarettir. Bütün maslahatların, hikmetlerin, faidelerin, menfaatlerin menşei bu nizamdır.
Nizam. Kainatta nizam var yani. Onun için ne diyorsun gençler? Düzgünlük mü? He? Evet, düzgünlük, nizam var yani. Evet.
Bütün maslahatların, hikmetlerin, faidelerin, menfaatlerin menşei bu nizamdır.
Nizamdır. Mesela şöyle. Biz yemek yiyoruz değil mi? Dün biz yediğimiz gibi. Nereye kadar yemek yiyor bizim elimizden? Alıyor elimizden değil mi? İçimizden ne ediyoruz? Isırıyoruz ya da başını alıyoruz, eziyoruz, sonra yutuyoruz.
Yutuyorum.
Başka ileride bir şey var mı? Başka dalil var mı?
Yok.
Ey yemek! Sen falan akciğere git, sen karaciğere git, sen efendim falan yere git diyebiliyor muyuz? Söyle diyemiyoruz.
Diyemiyorum.
O intizam olduğu için bu yemek dağılıyor, başka yerlere karışıyor, faydalı bir neticeye döndü. Öyle mi arkadaşlar? Bak o diyor, bak tamam ne diyor? Bütün maslahatın sözüne, maslahatların, hikmetlerin, faydaların her şeyi bu nizam.
Bütün maslahatların, hikmetlerin, faidelerin, menfaatlerin menşei bu nizamdır.
Peki.
Menfaatlerden, maslahatlardan bahseden, menfaatlerden, maslahatlardan bahseden bütün ayat-ı Kur'aniye bu nizam üzerine yürüyor. Ve bu nizamın tecellisine mazhardır. Binaenaleyh bütün mesalihin, fevaidin ve menafiin merceği olan ve kainata hayat veren bir nizam, elbette ve elbette bir nizamın vücuduna delalet ettiği gibi, bir nazımın vücuduna delalet ettiği gibi, o nazımın kast ve hikmetine de delalet etmekle kör tesadüfün vehimlerini nefyeder.
Bir nizam, bir nazımın nizamını nazar verdi. Elbette bu nizam bir nazımı, yani o nizamı nazmeden, o nizamı yapan nazımı diyor. Onun yüzü devrede. Evet.
Evet, elbette bir nazımın vücuduna delalet ettiği gibi, o nazımın kast ve hikmetine de delalet etmekle kör tesadüfü ve vehimleri nefyeder.
Tamam mı? Evet.
Ey insan!
Ey insan!
Eğer senin fikrin, nazarın şu yüksek nizamı bulmaktan acizse,
Yani sen bugün şöyle başını kaldırıp da ya Tebarek o nizamı göremiyorsan eğer, böyle olan var ya şimdi şey anlattı da böyle Abdülhamid Efendi Üstad gençliğinde zayıf olanlar yapar öyle. Sen yapma yaparsın, yap şöyle. Elini şöyle koy elini, iki ayaklarını, ayağını az uzat ayaklarını. Ha, otur. Yap şu ayaklarını. Ha. Böyle yapmış şeyleri. Demiş, Abdülmecid insan demiş kainata bakar da böyle bilmediği bir şey mi kalır demiş. Bazı öyle nazarlar var. Ey, işte onu diyor, ey insan eğer senin nazarın
eğer senin fikrin, nazarın şu yüksek nizamı bulmaktan aciz ise ve istikrayı tam ile, yani umumi bir araştırma ile de o nizamı elde etmeye kadir değilsen, insanların telahuk-ı efkar denilen fikirlerinin birleşmesinden doğan ve nevi beşerin havası, duyguları hükmünde olan fünun ile kainata bak
he, fazla değilsen peki fenlerle kainata bak.
ve sayfelerini oku ki akılları hayrette bırakan o yüksek nizamı göresin.
Bak.
Ayet nizamı diyor. Bütün fen ilimler de kainatın nizamı ortaya koymuşlar. Öyle değil mi? O zaman bütün müsbet ilim ve fenler Allah'a iman davasının delili oluyorlar. Allah ey insan.
Ey insan! Eğer senin fikrin, nazarın şu yüksek nizamı bulmaktan aciz ise ve istikra-ı tam ile, yani umumi bir araştırma ile de o nizamı elde etmeye kadir değilsen, insanların telahuk efkar denilen fikirlerinin birleşmesinden doğan ve nev-i beşerin havası, duyguları hükmünde olan fünun ile kainata bak ve sayfelerini oku ki akılları hayrette bırakan o yüksek nizamı göresin.
Böyle şey burada bizim İlhan kardeş. Gel, İlhan buraya gel kardeş. Şimdi diyor ki nevbeşenin havası buna, duyguları buna, fenler diyor. İnsanın duyguları var değil mi? Birisi nedir? Söyleyeyim. Görmek.
Görme duygusu, işitme duygusu,
Sonra işitme, sonra tatma, kokma vesaire. Sanki diyor, fenler de nevbeşenin duygularıdır. Öyle değil, öyle değil mi şimdi? Fizik ayrı bir duygu. Kimya daha başka. Tıp ayrı bir duygu. Nedir?
astronomi.
Astronomi ayrı bir duygu. Onlar da bak diyor. Yeni doğup kadar bakın. Yani şimdi işte biz de böyle okurduk, feyiz alırdık böyle de.
Ey insan!
Fakat ilim fikir noktasından da ya her kelimesinde, cümlesinde meğerse neler varmış bu Risale-i Nur'un. Evet ey insan buyurun.
Ey insan! Eğer senin fikrin, nazarın şu yüksek nizamı bulmaktan aciz ise ve istikra-ı tam ile, yani umumi bir araştırma ile de o nizamı elde etmeye kadir değilsen, insanların telahuk efkar denilen fikirlerinin birleşmesinden doğan ve nevi beşerin havası, duyguları hükmünde olan fünun ile kainata bak.
Kadir değilsen fenlerle kainata bak. Sonra
O sayfelerini oku ki ve sayfelerini oku ki akılları hayrette bırakan o yüksek nizamı göresin. Evet, kainatın her bir nevine dair bir fen teşekkül etmiş veya etmektedir. Fen ise kavaid-i külliyeden ibarettir.
külli kanunlar yani, kaideler. Yani böyle yani.
Fen, evet.
Tıp ilmi mesela, kaideler. Yani kaideler olmasa herkese bir doktorluk olmalı lazım. İnsan ki öyle. Yani şu mesela aynı kaide. Nizam olduğu için aynı kaideyle. Kaidenin yeni ismi nedir?
Kural ha. Aynen, değil mi? Kural değil mi öyle? Öyle şeyler. 3-4 aslında adam şey yapar, tercümesini değil mi? Tamam. Çünkü aynı şeydir yani. Aynı hasta, aynı vücut, aynı şey.
Değerli izleyenler, Nurun Sözü ve Nurlu Hizmet YouTube kanallarını takip ederek bizlere destek olabilirsiniz. Yeni videolardan anında haberdar olmak için bildirim butonuna basmayı unutmayın.